Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Başkanı Bendevi Palandöken, planlı tarım politikaları ve teşvikleri sayesinde fiyat artışlarının önemli ölçüde önlenebilir olduğuna dikkat çekerek vatandaşın en çok şikayet ettiği konuların başında sebze, meyve ve bakliyat fiyatları geliyor. Burada en önemli tedbir bölgesel tarımın ve tarım alanlarının çok iyi kullanılmasıdır dedi. Ürün fiyatlarının düşebilmesi için planlı tarımın ve doğru nakliyenin önemine işaret eden TESK Başkanı Palandöken şu ifadeleri kullandı.
Vatandaşın sofrasındaki en önemli kalemleri saymaya gayret ediyorum. Tabii bakliyat önemli diyoruz, sebze, meyve, tarla bitkileri çok önemli diyoruz ama e, tabii bu yemeğin yapılabilmesi için de biliyorsunuz yağ. Zeytinyağı, aynı şekilde ayçiçeği yağı, kullanılan yağlar da çok önemli. E bunlar da tabii e, birisi biliyorsunuz zeytin ağacı çok uzun ömürlü ama bilinçli e, bunların e, sofralarımıza gelebilmesi için yapılacak e, zincirlerde e, bunların fiyatlarının tespiti de e, çok önemli. E, tarımsal alanların kontrolünde bu da gerekli.